Sevgili dostlarım, merhaba. Art Arda'ya hoş geldiniz. Ben Arda. Bugün sizlerle beraber küçük mutlu ağaçlar yapacağız. Güzel, mutlu çiçekli dağlar çizeceğiz. Bu ne demek? Görelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Bob Ross stili çalışacağız ama bunu yağlı boyayla değil, onu belki önümüzdeki videolarda yaparız, bakalım. Bugün dediğim gibi Bob Ross stili çalışacağız ama bunu sulu boyayla yapacağız. Bu küçük tatlı set sayesinde. Set demişken arkadaşlar, Derwent'in bu kocaman profesyonel Pro Color kuru kalem seti de bugün geldi. Bu ne demek? Siz şu anda bunu ne zaman izliyorsunuz? Pazartesi günü. Demek ki yarın akşam sahibini bulacak, daha doğrusu sahiplerini değil. Çekiliş hala geçerli olur mu ben bunu size gösterdiğim zaman? O tabii akşam 9'a kadar geçerli. Akşam 9'a kadar çekiliş geçerli arkadaşlar. Aşağıdaki linkten çekilişe katılabilirsiniz. Son anda şans niye sizin yüzünüze gülmesin diyorum. Şu arkadaşı şimdilik geçici evi bende. Şimdilik bir köşeye koyuyorum. Ondan sonra sizin olacak. Bu küçük tatlı sulu boya setim var burada. Açamadım. Açtım böyle. Ve üstünde fırça seti <laughs> yazan bir fırça setim var. Bu arada arkadaşlar, Bob Ross stili çalışmayı yağlı boyayla da yapmayı düşünüyorum. Dolayısıyla eğer isterseniz aşağıya yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdiden söylüyorum. Eski yağlı boya tablolarımı gösterdiğim, incelediğim bir tane videoda yapabiliriz. Eğer istiyorsanız onu da bana yorumlarda yazabilirsiniz diyorum ve hadi başlayalım o halde.
Önce ıslak bir kağıtla başlıyoruz. Ortada beyaz boş bir nokta bırakacağız ve etrafını sarı kaplayacağız. Bu sarılığı gitgide koyultacağız. Sarı tonlarını yakaladıktan sonra çevreye daha da koyulaşan bir mor ekliyorum. Aşağıda ortada beyaz bir alan bırakacağım. O alan bizim için çok önemli. O alanı sakın kaybetmeyin. Bulutlarımızı ekledikten sonra buraya büyük bir dağ ekleyeceğiz. Bir sürü yamacı var. Yamaçların yönünü belirlemeniz çok önemli. Bu onların gerçekliğini arttıracak. Onlara bir varlık kazandıracak. Gölgeli noktalara biraz daha koyuluk ekleyebilirim. Kurutmayı unutmayın. Katman katman kurutmak çok önemli. Belki burada biraz kar var.
Belki burada dağın yamacında küçük bir orman var. Altını sis yapacağız. Fırçanızı tutup böyle vurarak çok güzel sis efektleri elde edebilirsiniz. Daha sonra yeşille siyahı karıştırıyorum ve ön tarafa daha büyük bir orman yapıyorum. Burada küçük bir tepede olabilir. Bu katları kuruttuktan sonra biraz kahverengi ve siyah karıştırarak kara sınırını belli ediyorum. Belki burada bir ağaç vardır ve bir arkadaşı. Herkesin bir arkadaşa ihtiyacı vardır. Şimdi kat kat tepeleri yapacağım. Burada bir tepe ve burada belki ön tarafta bir tepe daha. Ve burada ise kocaman bir tek kara parçası var. Biraz yeşilme alıyorum ve arka tarafa büyük ağaçlar yapıyorum. Burada bir sürü ağaç var. Biraz ışıklandıralım. Çimenleri koyalım. Evet, buraya iki tane büyük ağaç yapacağız. Büyük ağaçların bile biraz ışığa ihtiyacı vardır. Şimdi buraya 3 tane çam yapalım. Onlar buranın kralı. Ama kralların da biraz ışığa ihtiyacı olabilir. Herkesin biraz ışığa ihtiyacı vardır. Ve onların gölgesinde yaşayan küçük çalılar yapalım. Şimdi burada bir ağaç ailesi yaşıyor. Büyük ve güzel ağaçlar bunlar. Küçük yaratıklar onların gölgesinde saklanıyor. Bu topraklarda herkes kral veya kraliçe olabilir. Buralar sizin topraklarınız. Dediğim gibi onların da biraz ışığa ihtiyacı var. Gövdelerinin de öyle. Işığın geldiği yönü sakın karıştırmayın. Bu çok önemli. Ve belki burada çalılar olabilir. Onlara da biraz ışık verelim. Ben küçükken dedemle beraber Bob Ross izlerdik. Bu resim onun için olsun.
Suyumuza küçük dalgalar yapacağız. Biraz beyaz alarak suyun üstüne küçük köpükler yapıyorum. Ve belki burada küçük taşlar da olabilir. Evet, sanırım resmimiz bitti. Bulutlara da biraz ışık verdikten sonra resmi imzalayabilirim. İşte böyle.
Dostlar. <laughs> Büyük ihtimalle siz birkaç dakikada izlediğiniz şey tam olarak 2,5 saat sürdü. Çok yoruldum. Ama memnunum <laughs> sonuçtan, hiç fena olmadı bana göre. Ama önemli olan sizin yorumlarınız olacak. <laughs> Kapatmadan önce bir şeyden daha bahsetmek istiyorum dostlar. Kız arkadaşımın da Instagram'da açmış olduğu bir tasarım sayfası var. Onu da takip ederseniz çok sevinirim. Şurada çıkacak hemen. Kız arkadaşımdır diye demiyorum, iyi tasarımcıdır. Aynı zamanda sipariş üzerine fotoğraflarınızı illüstrasyona da çeviriyor. Oradan inceleyip kendi fotoğraflarınızı illüstrasyona da çevirtebilirsiniz. Dolayısıyla gidin, inceleyin ve takip etmeyi unutmayın diyorum. Ayrıca çekilişin linkini aşağıya bırakıyorum. Son birkaç saat, kaçırmayın. Hemen gidin. Katılmadıysanız katılın, dostlarınızı etiketleyin. Hemen zaten basit birkaç küçük şartı var. Onları da yerine getirin. Hemen hızlı bir şekilde, nerede? Burada. Bu kocaman profesyonel boya kalemleri setine sahip olma şansını yakalayın dostlarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Başka video fikirleri görmek istediğiniz içerikler gelirse veya bu videonun devamı gelsin istiyorsanız lütfen aşağıya yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Şurada çıkan Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. Yine burada aşağıda bulunan beğen kısmına tıklamayı ve abone olmayı unutmayın diyorum. Tarafa gideceğim sandınız değil mi? Hemen burada çıkan videoya da tıklayarak çok güzel bir videoya gidebilirsiniz dostlarım. Ben aynı zamanda sinemacıyım biliyorsunuz. Dolayısıyla burada kısa filmlerimi inceledim. Gidin, çok keyifli, çok eğlenceli bir video oldu. Aşağıdan da abone olmayı unutmayın diyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.